Buz gibi bu arada. Ha. Oo.
Eskişehir soğukmuş.
İstanbul'a kadar soğuk değil de.
İç Anadolu bölgesi sıkıntılı.
İç Anadolu.
Ben ne dedim?
Biz geldik. Ha?
Ben ne dedim?
İç Anadolu.
Tamam, doğru işte.
Tam doğru. Ne yapacağız? Nereye gideceğiz? Nereden çıkacağız? Hiçbir fikrimiz yok. Onu bulacağız onu. Şurada odun pazarı yazısını gördük ve direkt oraya yöneldik. Hani neresi olduğunu bilmememize rağmen. Ay kediye bak. Eskişehir kedi. Eskişehir'de hiç kedi sevmedim. Tut.
Eskişehir'in ilk kedisini seviyorum. Evet, biz kimiz?
Ben erkek.
Ben Şefik.
Biz çalışıyoruz. 4 senedir.
<laughs> Ne alakalı?
<laughs> Bizim
<laughs> İsmin ne? Çalışıyorum ben.
<laughs> 4 senedir hem çalışıyor hem yatırım yapmaya çalışıyor olmamız. Her türlü çalışıyoruz.
Ama şöyle bir şey var. Biz 2 senedir. Hatta 2 sene bile değil. Biz 2 sene mi oldu?
2 sene vallahi sorry. O hünerler, o TS Spor'la. Bir yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Olamazdım zaten. <laughs> TS Spor nasıl bir tavsiye?
Evet arkadaşlar, biz çalışıyoruz. Aynı zamanda yatırım yapmaya çalışıyoruz. Yaklaşık 1-1,5 senedir topluyoruz sadece.
<laughs> Emin misin? <laughs>
Sadece topluyoruz. Bazıları hariç.
Evet, bazıları hariç sadece topluyoruz. Yani hisse toplamaktan bahsediyoruz.
Aynen.
Bunu neden yapıyoruz peki? Çünkü ömrümüz boyunca çalışmak istemiyoruz. Hayatımızı yaşamak istiyoruz.
Aynen öyle.
Bu yüzden bir şekilde de çalışmadan nakit akışını sağlamak gerek, değil mi Şerif Bey?
Kanalımızın isminden de göreceğiniz gibi temettü geliriyle bunu yapmaya çalışacağız. Bu serüveni de sizinle paylaşmak istiyoruz onun için.
Evet, hatta bugün de buraya, yani Eskişehir'e temettü gelirimizle geldik.
Aynen. Temettü gelirimizi nerede paylaşalım? Şurada mı?
Şurada paylaşalım.
Şurada paylaşalım. Bunu harcayacağız. Normal harcamamamız gereken bir tutar. Ama bu serüveni sizle paylaşmak için harcamamız gerekiyor. Bu da bir yatırım.
Tabii canım, yani kendimize hiç görmediğimiz bir şehre geldik.
Aynen.
Bir bir gezeceğiz ve bunların olması gerekiyor. Tabii ki normal şartlarda
Normal.
aldığın temettüyü hisseye yatırmak çok daha mantıklı. Bunları konuşacağız.
Aynen konuşacağız. Şu an Eskişehir'deyiz. Eskişehir şu an buz gibi.
Saat 10.23.
10.23. İlk hisse alımlarımızı da yaptık bu arada saat 10'da.
Şu an tek söyleyebileceğim şey soğuk ve Balıkesir'e benziyor. <laughs>
Evet, soğuk.
Evet, bayağı.
Ankara kadar soğuk.
Çok öyle tatlı tuzlu demeden önce en yakın neresiyse oraya gidiyoruz. O yüzden tanınmış helvacıya gideceğiz, en yakın orası. Neredesin?
Ha, pardon.
Az önce Şefik güvenliğe şey soruyor işte, hani merkez neresi, nasıl gidiyoruz falan diye soracak. Şey diyor. Abi Eskişehir merkez neresi?
Tamam, ne var bunda?
<laughs> Ama Eskişehir'deyiz zaten. Direkt merkez, çarşı marşı. Eskişehir merkez neresi?
Meydan demeye çalıştım.
Hatta. <laughs>
Merkez. Eskişehir merkez.
Ne taraftan gidiyoruz Şefik Bey?
Soldan.
Bu arada tramvaya 22 lira 22 lira dedik. Yani 44 TL dedik.
Soldan dedim, soldan.
Ha.
Ben diyorum nereye gidiyor?
44 lira şeye tramvaya verince benim devreler yandı.
44 liraya.
Ne alırdın Şefik Yavuz?
Aa,
44 liraya ne alırdın?
44 liraya neler neler alınmaz. 1 liralık hisseler var. Başta kulübüm olmak üzere. Tuttuğum kulüp. Al.
Helva aldık. Günün ilk başlangıcı olarak helva aldık. Oydo. Oy.
Oyda.
Bunu ısıracağız artık mecburen. Şöyle.
Bu ne şimdi peki?
Normal sade helva.
Sağ mi? İlk sen ısır.
Hiç hayır yemem. Oo.
Helva çok sert olur, sen yumuşacık ısırdın gibi.
Yumuşacık çünkü. Çok iyi değil mi?
Vallahi iyi.
Yumuşacık. Çok güzel.
Vallahi çok güzel.
Hı? Kilosu da 160 lira.
Hak ediyor.
Bu da 250 gram.
Bir şey söyleyeceğim, çok güzelmiş.
Çok güzel.
Bu arada aldığımız yer de çok garip. Kanalın ismini sordular. İlk geldiğimiz yer.
Söyledik. Aynen. Ve şaşırtıcı bir şekilde hemen
Ne okumuştu? Sermaye piyasaları okumuştu beyefendi. Ona da izlerse eğer, izleyeceğim dedi çünkü.
selamlar. Gerçekten.
Aynen.
<laughs> İlk videomuza konuk olduğun için teşekkür ederiz abi.
Ne kadar harcadık?
160 TL.
160 lira. Toplam 500 gram helva 160 lira gitti.
Gitti. Bu tüpraş gitti.
Hayda.
Hayda. <laughs> Kurabiyeci Volkan'a gidiyor.
Kurabiyeci Volkan. Sevdin mi Eskişehir'i peki?
Tatlış duruyor şu an.
Tatlış.
Küçük gibi yani gezmedik ama daha şeyler hani evler yüksek değil ya çok.
Evet.
O yüzden gökyüzü yere yakın gibi.
O zaman soruyorum. Eskişehir'de yaşar mısın?
Şu an ona bir karar veremem. Bu çok büyük bir karar.
Karar vermen lazım şu an.
<laughs> Şu an karar veremem. Bak kurabiyeci Volkan.
Aa. Kurabiyeci Volkan'a geldik arkadaşlar. Kurabiye deneyip geliyoruz. Evet, aldık. Volkan pasta ne?
Kurabiyeci Volkan'la.
Kurabiyeci Volkan'dan karışık kurabiye aldık.
Kendileri yapıyorlarmış, doğalmış. Evet bak şu biraz eziliyor. Çok çalkalamamak lazım. Bakınız. Biz bu arada içeride tattık bunu. Yani çok öyle yalan söylemeyelim.
Ha, içeride tattık.
Şöyle 250 gram 110 papel. Yiyeceğim yiyeceğim.
Bir 110 lira daha.
Hı? Bu un kurabiyesi, şu leblebi kurabiyesi. Bu böyle Çok güzel. Şu an çay istedim. Çayla var ya akar.
Zaten pastanelere veriyormuş. Çayın yanında veriyorlardı bunları da.
Bundan leblebi kurabiyesiymiş. Bir de şey, bu böyle resmen krema gibi. O kadar böyle mesela bunu ısırabiliyorsun ama bu dağılıyor direkt.
Evet.
Yemeyeceğim ben. Bak. Çok güzel ve 110 TL. Bir tek pahalı. Kurabiye göre.
Evet, gelelim konumuza. Ama sen tut.
Tamam. <laughs> Oy. Konumuz ne?
Gelelim konumuza.
Şimdi biz neden böyle bir kanal açtık? Ve biz ne yapacağız? Bizim planımız ne?
Evet, plan tam olarak ne? Nerede bitireceğiz bu olayı?
Nerede ben bitirmeyi planlamıyorum çok ama.
Ben de bitirmeyi planlıyorum.
<laughs> Yani
Ben Warren Buffett'ım.
sürekli. Bu arada yere gelince size okuduğumuz kitaplardan falan da bahsedeceğiz. Ya da nasıl bir yatırım
Strateji.
stratejimiz var ondan bahset.
Hem gezerek hem size küçük yatırımcının nasıl gezerek yatırım yapacağını göstermek istiyoruz.
Yatırım.
Aslında kendimiz için bir anı biriktiriyoruz.
Aslında tamamen o ya. Yani bir şey, bir amaçla değil. Hem kendimizi biraz motive etmek, hem belki bilmeyenlere bilgi vermek. Belki sizi biraz motive etmek. Çünkü oluyor yani. Hayatı yaşamak gerek.
Aynen öyle. Arkadaşlar 3 sene sonra ilk defa telefon kılıfı aldım.
Mesela
70 lira verdim. En ucuzunu yakaladım, aldım. Yoksa normal kılıflar 300 liraydı.
alıyor muyuz? Almıyoruz. Çünkü niye alalım ki?
Aynen.
İhtiyaç mıdır?
Fazla da konudan sapmak istemiyorum aslında. Hani bir finans içeriği olsun istiyoruz daha çok. Hem de gezebildiğimiz vlog tarzında bir video olsun istiyorum. Çünkü yatırım nedir diye bir kanal var, belki biliyorsunuzdur. Onu takip ediyorum. Onlar sürekli yürüyorlar. Seviyoruz bu arada. Severek takip ediyoruz ve onlardan özendik daha çok. Onlar sürekli yürüyorlar.
Mesela
Ben de bu yürüyüşe biraz hava katmak istedim.
aha, Eskişehir'e geldik.
Ya Eskişehir'den değil, İstanbul'da da olsak.
Evet. Hayır ama yani güzel bir şey. Şu an bak hiç gelmediğimiz bir yerdeyiz. Değil mi?
Ama onlar nasıl bunu çekiyor bilmiyorum çünkü benim kolum yoruldu. Daha 5.
Ciddi misin?
saniye. Yok yok.
<laughs> Hayır, kolun yorulur çünkü biz gimbal'la çekiyoruz. Onlar DJI Osmo Mobile 3 Pocket, full pocket.
Koluyla çekmiyorum kardeşim. Koluyla çekmiyorum adam.
Koluyla çekiyor da senin şu ağırlığı taşıman ayrı bir şey. Onun yani muhtemelen 100 gram ne ağırlıklar taşıdın?
Biz ne ağırlıklar taşıdık. Aha.
Sırtımızda kilo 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 mamalar.
Ağır bir portföy yönetiyor.
Ha, portföy doğru. <laughs> Mesela bak sana bir soru. Hazır mısın?
Hazırım.
Her ne kadar ikimizin stratejisi de Warren Buffett stratejisi olsa da, yani al satma olsa da, şimdi arada satıyoruz. Onu geçtim ama
Evet.
en sevdiğin Yatırım şekli ne? İşte BIST atıyorum, ABD borsası, fon, Eurobond.
Biz bu arada hepsinde varız.
Sen hangisini seviyorsun Ece?
Ben en çok hangisini seviyorum?
Sen BIST'i seviyorsun.
Ben Türk borsasını seviyorum abi.
Sen BIST'siz.
Ben Türk borsasını severim. Çünkü ABD borsasında bilmiyorum sonuçta. Hani mesela Tesla bugün ne yapmış bilemiyorum.
Ama bilebilirsin.
Araştırma. Ne, ben Amerika'da mı yaşıyorum?
You. Ne?
Mesela geçen Tüpraş'ta yangın çıktı. Ben bunun haberini alabiliyorum. Tesla'nın aracı yanmış. 2 gün sonra öğrenebiliyorum.
Ha, anlık haber almakta evet doğru, haklısın.
Böyle şeylerde de anlık haberler önemli.
Peki sence ben?
Ama alsat yapanlar için önemli.
Doğru. Fiyat fark etmiyor. Tabii %30 falan düşmüşse Şefik Yavuz bir anda minimal hisselerimizi satıp alım yapabiliyor. Bunda okeyiz. Ama
Aynen, hisseler belirliyorum. Örneğin mesela tuttuğum takım. Bak ad vermiyorum. Tuttuğum takımın hisselerini alıyorum.
hiç kimse anlamadı. <laughs>
Trabzonluyum.
Trabzon'un Fenerbahçe hissesi alıyorum.
<laughs>
Evet.
Onları satıp, kârdaysa satıp kendi ana portföyümüzdeki hisselere yatırıyoruz.
Benim sormadın. Senin hangisi diye sormadın.
Senin hangisi peki?
Sence?
ABD borsası seninki.
Evet.
Çünkü neden? Neden?
Çünkü Türk borsasına çok güvenmiyorum o kadar.
Borsası.
Neden güvenmediğime gelecek olursak.
Buradan her an kafamıza kurs.
Evet. Bip.
Evet.
Biz şu an çarşıda yürüyoruz. Şuradan mı çıksak? Aa, onun dönüşü yok galiba.
Evet, çünkü neden?
Çünkü neden? Yatırım yapılabilecek o kadar köklü. Ya bir Coca-Cola, bir Allah aşkına Apple, bir Microsoft. Bakın Tesla'yı vermedim bile yani bunların arasında. Yani üzmez. Uzun vadede üzmez. Kısa vadede hiçbir hissenin garantisi yok.
Sorsanız arkadaşlar çok mu yapmışsın uzun vadeyi?
Yapamadım ki. İzin verdin mi? <laughs> Bu konuda biraz haklıyım ama lütfen.
ABD borsasına bir de vergi olaylarını pek sevmiyorum.
Arkadaşlar 5 kuruşum yok. <laughs> O kadar büyük çaplı bir portföyümüz yok. Biz minimal minimal alım yapıyoruz.
Parlıyorsun sen şu an.
Her zaman.
Böyle.
Eyelinerım şey oldu ya, o gözükmesin diye.
Arkadaşlar bir de ben açım. Aç olduğum zaman pek konuşamıyorum. Bu konuşamadığım hali.
Ama 5000 adım attık bile.
Valla.
Vallahi. Saat kaç? Saatte 11:18.
O zaman şöyle yapalım. Çiğ börekçide görüşmek üzere diyelim. Çünkü çiğ börekten sonra 2-3 tane daha durağımız var sanırsam. En çok şeyi merak ediyorum.
Evet.
Balaban köfteyi merak ediyorum.
Onu ama birazcık akşama doğru yeriz gibi.
Çiğ börekle mi doyacağım?
Evet.
Nasıl ya?
Doymaz mısın?
Doymam tabii.
Şöyle. Ama şu an hiç kimse yok.
Çok garip. Vallahi kimse yok.
Hiç kimsenin olmaması gerçekten çok garip. Burada hiç kimse yok.
Sadece biz varız.
Bakın. Bak.
Her yerden benim çıkmıyor.
Bomboş.
Vallahi boş.
Temettü nedir kanalında küçük bir bilgi. Cildim nasıl? <laughs>
Yani bir sonraki videomuz makyaj videosu olabilir. Hiç şaşırmayın yani.
Her an.
Sanki böyle film sahnesinde gibiyim. Yani sadece biz varız.
Evet, yani ben onda şaşırdım cidden.
Bunu bir de Antep'te yaşamıştım. Çok güzel.
Antep'te nerede yaşadın?
Antep'te böyle aralara girmiştik ya akşamüstü. Fotoğraf çekilmiştik.
Bey Mahallesi'ne.
Ufuk uyumuştu. Ufuk eğer bu videoyu izlerse
<laughs>
ki izlemez.
Niye izlemesin canım? <laughs> YouTube'da <laughs> izlediğimiz videolar.
Bunu kim izleyecek ya?
Ha? Neyi? Geldik. Geldik şu an. Kırım Tatar Kültür Çibörek evindeyiz. Yürüdük bir miktar. 20 dakika kadar yürüdük. 2 tane yarım porsiyon söyledik. Tanesi 120 TL, yani tanesi 40 lira yapıyor. 5 tanesi 200 TL. Normal bir düz mantık zaten. 2 yarım istedik çünkü beğenmeme ihtimalimiz de var.
Çiğ böreği bilmeyen arkadaşlar için şöyle göstereyim. Çiğ börek şu.
Bu. İçine gerçekten literally çiğ kıyma koyuyorlar. Literally çiğ kıyma. <laughs>
Kıymalı mantı varken benim çiğ böreği popüler kültürün şeyi olmuş.
Ya mantıyı ne yapacağım? Mantıyı şeyde yeriz, Kayseri'de yeriz inşallah.
Ta.
Bak bunu nasıl yiyormuşsun söyleyeyim mi? Bunun içinde su olduğu için şöyle yapıp suyunu böyle toplayıp ısıtıracağım.
Bir dakika. Ben bir şey diyecektim.
Heh.
Tüm temettüleri bu çiğ börek için biriktirmiştim.
Evet. Değil mi?
Gerçekten.
Yana 3 TL'lik temettümüz gelsin.
Evet, 3 TL.
<laughs> 3 TL ve 2 TL'lik temettümüz. Beğenmedin mi? Yemin et. Ben hala kıymasını yemedim. Sen kıymayı çiğ sanıyorsun. Bak kıyma pişmiş. Pişmiş işte.
Hiçbir anlamı olmayan bir şey biliyor musun?
Saçmalama. Eskişehir'e girip çiğ böreği beğenmeyen tek insanlar olabiliriz ha. Damak zevki arkadaşlar.
Ben de diyorum ki insanlar neden sokağa çıkmıyor?
Niye?
Sokakta bunları mı yiyecekler?
<clears throat>
Hangi krediden mesaj geldi?
Sıfır faiz.
Sıfır faizle.
Aynen aynen kanka. <laughs> Bu videomuzun sonuna geldik. Mini bir tanıtım videosu gibi oldu. İlerleyen zamanlarda daha ciddi, daha güzel konular konuşacağız.
Önemli olan bizim için anı.
Anı. Aynen.
Anıyla beraber hem geziyoruz, hem finans konuşmaya çalışıyoruz, hem temettü geliriyle harcama yapmaya çalıştığımız bir kanal.
Bu arada ne kadardı çiğ börek?
260 lira ödedim.
260 ayranla birlikte.
Ayranla beraber. Ayran 20 lira, çiğ börekler.
Bize göre değil. Seven çok seviyor ama ben muhtemelen yemem bir daha.
Aynen. Ben beğenmedim.
Aynen ben de beğenmedim.
Ben de yemem. Ama bir sonraki videomuzda inşallah balaban köftemizi yerken beni görebilirsiniz.
<laughs> Hayda. Hadi inşallah.
Konumuz da farklı olabilir.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Kendinize bakın.